İnternete mi koyacağım bizi?
Efendim?
İnternete mi koyacağım bizi?
Ee, şey yok, sizin yüzünüzü çekmiyorum. YouTube kanalım var da ona koyuyorum.
Söyle biz de abone olak.
Olur. Adı Mete'yle Gezelim.
Mete'yle Gezelim.
Aha.
Ne zaman yükleyeceğim Mete?
Ee, bunu e, tahmini bir hafta sonra falan koyarım YouTube'a.
Mete bizi de ekle baba.
Tamam.
Yüzümüzü de çek kardeş.
Mesela bunu çekme lan bu. O seni var ya bak müşteri aboneler var ya bunu gören kaçar.
Çek yüzümüzü de çek.
Seni terk eder.
Çek baba. Çek sen bizim yüzümüzü de çek Meteciğim.
Ha yok yok. Zaten çekersen pişman olur.
Çılgın balıkçılar diye.
<laughs> Olur.
Gel şöyle karşıdan çek bir tane baba.